Kemal Sunal, 1944 yılında İstanbul'da Küçük Pazar'daki bu mütevazı evde üç erkek kardeşin en büyüğü olarak dünyaya geldi. Küçük Pazar ve Vefa, sosyokültürel ve ekonomik yapı bakımından Kemal'in gelecek sanat yaşamındaki tavrını belirleyecek altyapıyı oluşturuyordu. Kemal Sunal, eşitsizlikler ve adaletsizlikler karşısında gülen direncimiz olma yolundaki halk kahramanı kişiliğini yaratıyordu. Öğrenimine Mimar Sinan İlkokulu'nda başladı.
İlk götürdüğümüz gün orada bile yine içine kapanıktı ki bütün çocuklar feryat ediyor birinci sınıf. O hiçbir şey demiyor. Böyle duruyor, benim yanımda duruyor falan. Neyse aşağıda bir sınıfa koydular. Böyle kapı aralık. Ben böyle görünüyorum. Diyorum ki bak buradayım oğlum diyorum.
Vefa Lisesi, Kemal Sunal'ın sonuna kadar bağını sürdürdüğü bir kurum oldu.
Şu anda oturduğumuz sınıf Kemal Sunal'ın 11 yıllık lise hayatında beraber olduğu arkadaşlarından, daha doğrusu mutlu olduğu arkadaşlarıyla beraber mutlu olduğu sınıfların en başında geliyor. Simge olmuş bir sınıf. Kemal sınıf mümessiliydi. Mümessil olması dolayısıyla da ciddi olması gerekirdi. Gerçi bu sınıfta ve diğer sınıflarda yapılan bütün muzipliklerde Kemal'in rolü vardı ama
Kemal'in de lakabı Koçora'ydı. Ben Cevat Berber, benim de lakabım Korsan'dı. Yan tarafımızda işte Gogocan, Panzo Taner gibi, Lazızır, Deve Suva, aklıma gelen Paspasacı lakaplı arkadaşlarımız oturdu.
Gelirdi buraya, ulan Kemal çay içtim, ulan eşeğ eşek para var mı? Bu hitabeyi konuşurdu.
Sinemalarda, tiyatroda oynanılan ve film olarak oynanan Hababam sınıfı esasında Vefa'da bu öğrencilerin bulunduğu sınıftır. Yani Hababam sınıfı o sınıf. O Hababam'da geçen bütün hadiseler efendim o sınıfta geçmiştir.
Kemal'in yeteneğini felsefe hocası Belkıs Balkır keşfetmişti.
Okullar, okul tiyatrolarına gidiyordum. Ay şu çocuk çok başarılı olacak diyorlar böyle seyirciler lisedeyken. Şu çocuk çok başarılı olacak. Kaç kişiden dedim çiçekler yağıyordu hep o okul tiyatrolarında yani.
Kemal'in ilk oyunu Heybeliada'da bir kız lisesinde zannediyorum oynandı. Belkıs Hanım'ın önderliğinde. Ben o oyunun sonunda senelerce beraber olduğum Kemal'in sanat yönünü o zaman anladım diyebilirim. O kadar istendim, ağladım, hiç unutmuyorum.
Bu sanata <clears throat> onun öğretmeni vardı bir hanım.
O bu mektepler arası yarış var. Orada birinciliği kazandı. Kazanınca bunun <clears throat> öğretmeni, sen dedi bu işi becerirsin. Seni ben bu işe vereyim. Babana söyle. Geldi bana söyledi. Ben razı olmadım. Gitmiş öğretmene söylemiş. Demiş baban gelsin bana. Gittim dedi ki yani bu üniversiteyi bitirsen olacak, bir maaş alacak. Bu bir zanaattır dedi. Niye razı olmuyorsun? Zanaatın kötüsü olur mu dedi filan. Biz de tabii dinledik onu.
Öğretmeni Belkıs Balkır'ın yardımıyla Kenterler Tiyatrosu'nda çalışmaya başladı Kemal Sunal. Deli İbrahim'de ilk rolünü oynadı. Sonraki yıllarda Ulvi Uras, Ayfer Feray ve Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nda oynadı. Vefa Lisesi'nden mezun olduğunda mesleği belliydi. O oyuncuydu.
Türkiye'yi 6-7 defa turnelerle dolaştı ve böylelikle sinema öncesinde büyük bir tiyatro deneyimi alarak sinemaya daha yatkın bir hale geldi.
Arkadaşlarım namına size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Nedir?
Gidelim buradan hocam.
Sus! Gitme lafını ağzına alanı takımdan kovarım. Burada kalmayacaksın.
Kemal mükemmel bir eş, çok iyi bir babaydı, çok sıcak bir babaydı. Çocuklarının iyi tahsil yapmalarını, dürüst olmalarını ve mazbut olmalarını olmamızı isterdi. Ve öyle yaşadık biz. Çok mütevazi yaşadık. Bundan dolayı da biz çocuklar ve ben son derece mutluyuz.
700.000 dedin abi, kaybettin.
Kim dedirtti ulan bana 700.000 diye? Ha?
Cemal abi ayağını öpeyim, kim dedirtecek? Sen dedin.
Demedim ulan! Dan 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 dan!
Ne oluyor oğlum?
Dan! Bilmem, yok bir şey.
Yollarına bakacağım kim bilir. Ufkumda batan güneş bu sabah doğacak mı? Kalben ne kadar dertli olacağım kim bilir.
Kemal Sunal filmleri, göçle başlayan kentleşme sorunlarını ve yaşanan sosyal çarpıklıkları hicvederken, o oynadığı karakterlerle daima zorlukları kurnazca aşıyor ve halkın umudu olmayı başarıyordu.
Serpil Hanım.
Niye atıyorsun o çiçekleri?
Çiçek mi atıyor?
Elindekiler ne?
Elimde bir şey mi var? Bizim ne haddimize Serpil Hanım'a çiçek atmak? Ah! Oh! <laughs> Düştüm. Ah, oh! Hocam yetiş, ölüyor! Oh, çekil lan! Çekilsene önümden! Ah, oh! Durduramıyor! Oh! Kız, nasıl ineceksin oradan?
Tut şunu!
O ne kız?
Çeyizimi almadan kaçacak değilim ya! Tut!
Ah!
Şunu da tut!
Ah, ah!
Alsana teyze!
Boğulma lan, geliyorum işte! Bok mu var denize girecek? Kim kurtaracak şimdi seni? Sen biliyor musun oğlum? Ben yüzme bilmiyorum ki! Allah! Sen de mi yüzme bilmiyorsun? Boğuluyorum! Hey Allah! Beni kim soktu buraya ya? Plaj doktoru nerede? Doktoru çağırın!
Bırakıp gitme dedim, beni terk etme dedim. Sabuha çok bekledim, haber bile vermedin. Vicdansız sabuha.
Kemal Sunal, Türk sinemasındaki gerçek starlardan biri. Ne mutlu bana ki benim de çok iyi arkadaşım. Beraber çok çalıştık. Sanıyorum 30'a yakın filmde. Ve onun Hababam Sınıfı filmlerinde rahmetli Ertem Eğilmez'in birkaç filmde asistanlığını yapıp bazı sahneleri de ben çektim. Bir senede 4 film çekiyordu ve Türkiye'de o sene en iyi iş yapan ilk 10 filmin ilk 4'ü ya da ilk 5'in içine bu 4'ü de giriyordu. 1 numara Kemal, 2 Kemal, 3 Kemal, 5 Kemal oluyordu ve bu filmleri de ben çekiyordum. Bu keyfi de beraber paylaşıyorduk. Salt komedi yapmıyorduk onunla.
Güldürerek anlatıyorduk hikayelerimizi ama muhakkak bir sosyoekonomik yapıya yaslanıyordu hikayemiz.
Öyle serbest serbest dolaşamazsın. Devlet olmasaydı ne olurdu? Ne olurdu? Ne olurdu?
Kemal yani bence Ertem Eğilmez'in yönetmiş olduğu muhteşem o muhteşem filmlerde de çok iyi bir aktördü. Şaban oynarken de çok iyi bir aktördü. Propagandada Mehdi oynarken de bence büyük bir aktördü. Sonuç olarak Şabanlık yapmak da bir aktörlük yeteneği. Kuşkusuz Kemal bence de oyunculuk döneminin olgunluk safhasında iken aramızdan ayrıldı. Çünkü gerçekten propagandada ve Ekolay'da bizim çizmiş olduğumuz yeni bir tipleme, oyunculuk anlayışındaki yeni bir periyodun başladığı zamanlardaydı. Ve bu çeşitli karakterleri, güçlü kişilikleri oynama dönemi olabilirdi onun için.
Kemal Sunal ve Müjdat Gezen benim Vefa Lisesi'nden arkadaşlarım. Ancak Kemal Müjdat'la benden çok sonra Vefa Lisesi'ni bitirdi. Biz bu nedenle kendisinin hep bizden çok yaşça küçük olduğunu düşündük. O da bundan hoşnuttu ve yaşını hiçbir zaman söylemezdi. Hatta ne zaman sorsak işte Müjdat abim benden çok büyük, sen benden çok büyüksün der ve geçiştirirdi. Kemal gerçekten çok vefalı bir insandı. Yani sözcüğün anlamını bütün yaşamı boyunca yansıtan bir insandı. Okuluyla içten yürekten ilgilenirdi.
Kemal Sunal bazı çevrelerde çok fazla tutumlu bir insan olarak tanınır. Fakat Kemal Sunal aslında yaptığı iyilikleri, yardımları ortaya çıkarmayan, göstermeyen bir insandı. Sergilemeyi sevmeyen bir insandı. O aynı zamanda okulumuzda birkaç öğrencimizi okutuyordu, burs veriyordu. Ama bunu çok az insan biliyordu.
Böyle bir star, sinema starı, erişilmez biri olarak değil de daha çok halktan biri, herhangi halktan bir insan olarak görürdü ve böyle yaşardı ve böyle olmaktan da çok mutluydu.
Babam tam anlamıyla olması gerektiği gibi babaydı. Gerektiği zaman sert, gerektiği zaman tatlı ve çok iyi anlaşırdık.
Bu birikimlerini üniversitede öğretim görevlisi olarak gençlere aktarmayı çok istiyordu. Ona zaman kalmadı. Profesör olmayı çok istiyordu. Ve o hep kartını görür gibiydi, kart vizitini. Profesör Doktor Kemal Sunal kartını hep görüyordu ve onu da söylüyordu, çok yakışır değil mi diye düşünüyordu.
Abim
Bana göre Tanrı'nın dünyaya gönderdiği sinema elçisiydi. Geldi burada gereken neyse sinema adına en doğrusunu yaptı, en güzelini yaptı.
Kemal bizim takımın en iyi oyuncusuydu. Haksız yere bir kırmızı kart gördü. Ama nasıl olsa soyunma odasında buluşuruz.